Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl elmas ve altın kasılır size onu göstereceğim. İlk yolumuz arkadaşlar kutu açmak, sürpriz kutular. Sürpriz kutular biliyorsunuz ki her güncellemede geliyor ve saklılar yani. Şimdi onları açacağız arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar bu evin içinde 3. katta arkadaşlar. Yeni aş. Bunu sürpriz kutu sandım. Şimdi 3. kata çıkıyoruz. Önümde oda var arkadaşlar. Oranın son yerinde, sonunda yani kutu var. Evet, bu kutumuz. Evet, alıyoruz. 1000 altın verdi ama biz altın da kazanacağız. O yüzden iyi. Şimdi arkadaşlar hızlı olsun diye kaykay alacaktım ama evde alınmıyormuş. O yüzden dışarı çıkınca kaykay alacağım. Şimdi kapıyı arıyorum arkadaşlar. Buraya ben 3. kat sandığım için 2. kata çıktım. Evet, şimdi geldim. Kapıyı arıyorum arkadaşlar. Önümdeymiş. Şimdi çıktım. Buraya ben hızlandırıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben aslında buradan kayıt almıştım. Kayıt olmadığı için CapCut'tan ses kaydı alıyorum. Evet, sonuncu kutumuz 3 elmas veriyor. Bu araları hızlandırdım. Ama sesim hızlı değil. Çünkü kayıt almadı sesim. Şimdi arkadaşlar diğer kutumuz üstte. Ben şimdi üste falan çıkmaya çalışmıştım. Çıkamamıştım. Uçurma falanla denedim. Bayağı bir denedim yani. Buradan da falan çıkmayı denedim. Uçaklara falan bakıyorum şu an. Ama altınımı kıyamıyorum. Bu şekilde çıkılıyormuş yani yükseğe. Şimdi evet. Üçüncü kutumuz arkadaşlar. Burada. 3 elmas mükemmel bence. Elmaslar en son geliyor sanırım. Kutuları bitirdiğimizde geliyor elmaslar arkadaşlar. Galiba. Ya da geldi bakın 661 elmas. Şimdi diğer kutuya gideceğiz. Denizi arıyorum arkadaşlar, yani suyu. Orada şu an değişeyim. Evet, burası yanlış deniz sanırım.
Yanlış denizimiz arkadaşlar. Hala arıyorum. Şimdi buradan çıkabilecek miyim? Çıkamıyorum buradan ya. Ben buradan çıkıp geleyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çıktım sonunda. Şimdi kaykayı alıp sonuncu kutuma gidiyorum. Buradaymış arkadaşlar kutu. Burada tam böyle altında bozuk bir oyuncağın altında 1000 altın verdi. Bence güzel arkadaşlar. Şimdi hastanenin yerinde var arkadaşlar. Yani hastanenin altında bir deniz var arkadaşlar. Orada vardı. Yine ben burada takılı kaldım. Üzülüyorum. Buradan çıkıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi çıktım arkadaşlar. Yeniden gidiyorum kutuya. Hastaneyi arıyorum. Evet burada. Şimdi burada bir tane daha deniz var gördüğünüz üzere. Biraz ileride ama. Şurada yeşil bir şey var görüyor musunuz? Onun altında arkadaşlar. Bayağı altında ama. Yine buradan çıkmak zorunda kalıyorum. Yine. Evet çıkıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çıktım. Son yumurtamız, yani son değil. 6. yumurtamıza gidiyoruz. Burada 3 elmas. Şimdi son kutumuza gideceğiz. Şimdi kutuya bakıp geliyorum arkadaşlar. Nerede? Evet arkadaşlar şimdi yine çıktım. Bunu bayağı bir hızlandırmak zorunda kaldım. Çünkü 21 saniye olmuş. Şimdi biriyle bir takas yapıyorum. Köpek kiti takası ve birlik acı istiyorum ama vermedi. Şimdi son takas kutuyu yerimiz burada arkadaşlar. Ev yerinin arkasında yani. Şimdi görevleri yapacağız arkadaşlar. Buradaki görevleri. XD Plus'unuz varsa bedava alabilirsiniz. Şimdi bu görevleri hızlıca yapacağız. İlk önce saç boyama görevini yapıyorum. Evet. Hızlı hızlı saçlarımızı 3 kere boyadık. Kendi halime döndürdüm sonra. Şimdi yönde başlamadan önce bir fotoğraf düzenli görevini yaptım. Şimdi arkadaşlar suya düşmeden 3 kez Crazy oyna yapacağım. Hemen gidelim. Şimdi arkadaşlar burada. Bu bayağı uzun sürdü arkadaşlar. Çünkü yapamadım. En sonunda bir tane taktik buldum arkadaşlar. Onunla yaptım.
Yapamadığımda çıktım arkadaşlar. Şimdi bu serilerden de alabilirsiniz. Mesela kırmızı kutulardan arkadaşlar bana gide gide 10 elmas falan vermişti. Bugün yani aldığımda. Buradan yine suya düştüm <laughs> arkadaşlar. Günlük görevlerininkini alıyorum. Şimdi böyle bir şey fark ettim. Oyundan suya düşmeden çıktığımda görevin tamamlandığını falan fark ettim. Ama yani burada fark etmedim. Şimdi arkadaşlar kontrol ettim ve oluyormuş. Şimdi buradan taktiği yapıyorum. Siz de bu taktiği yapabilirsiniz. Bakın verdi altın. Şimdi arkadaşlar nereye mini oyunlar oynayarak kazanmaya çalışacağız. Bu oyunu sanki ben oynamıştım ama evet oynamıştım. Şimdi burada bir tane kız beni çok takip etti. Bakın arkamda bir seviye kız var, görüyor musunuz? Çok sinir falan oldum. Hatta git falan dedim. Peşimi bırakmadı. Hacker diye falan korktum. Bakın. Burada konuşuyoruz. Sorun ne? Git falan diyorum. Ama hala gitmiyor. Burada <laughs> kaçmaya çalışıyorum. Evet canavar, burada öldüğüm için Crazy'ne gideceğim. Çünkü Crazy'nin daha kolay. Patenle yarışacağım. Daha hızlı olsun diye. Ama zıplamak patenle zor olduğu için pek yapamadım. Sinirlerim bozdu. Bakın burada 50 saat anca zıpladım. Evet. Hemen bitti. Görüyorsunuz arkadaşlar, orada kutu çizgisi var. O dolduğunda size kutu veriyor. İki tane. Bir tane daha kutu veriyor ama ondan sanırım altın çıkmıyor. Yani onu yapmanıza gerek yok. İki tane kutu açın. Daha yok. Yani gündelik gündelik yenileniyor. Evet, yapıyorum. Üçüncü oldu. Kutu verdi ve 3 elmas verdi. Hem altın hem elmas hem de eşyanız olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar bu sürpriz kutudan da açabilirsiniz 200 karta. Ben açmışım ama. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Yardımcı olduysam çok mutluyum. Şurada arkadaşlar 25 altın ve 25.000 şey veriyor. Yani onu da alabilirsiniz. Ve benim videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.